Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün ejderlerle savaş yapacağız. Önce bunları alayım. Ejderlerle. Çok güzel. Şimdi buna basalım. Eşleşme bul diyelim. Olur mu? Geçelim. Barbar kralım da var. Biraz videomuz kısa olduğu için ejder tek yapacağım çünkü. Biraz devam edecek böyle. Siz de böyle geçebilir. Uf, bu olur mu? Yok. Bayağı karakteri yok. Karakteri de lazım. 321.000. Hayır. Gayet zor biraz. <laughs> Gayet gayet hayır. Bu ne ya? Hayır. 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 Bu niye oraya koyuyor ki ya? Zaten boş. Evet. Hayır. Yer. Yer, hayır hayır. Uuu, gayet kara iksiri var. Var var. Bir şeyler var var var, bir şeyler var. Var bir şeyler. Aa, gayet kolay. O yüzden hiç yapmak istemiyorum. <laughs> Hayır, çok kolay, çok kolay. Yeniden oldu ya, niye uyumlu değil? O kadar parayla. Bak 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 bak. Eşleşme bul diyelim. Aa, yok. Çok kolay ya. Geçelim, çok mutsuzum yani, çok mutsuz. Ah. Yemin ederim bu olur. Yemin ederim. Öncelik barbarı buraya koyalım. Bunlar o kadar fena değiller. Uuu, ki birden kırıldı. Bunları da öyle. Şimdi gidebilir mi? Ha, bu biraz fena kötü. <laughs> Ejderlerim yıkın, dövün. Sen nasıl bunu yıkacaksın? Yıkar ya. Çabuk yıkın, ölüyorsunuz. Ben bunu öldüreceğim. Ye. Aa, nasıl böyle yan? Ben bunu yenemem.
<laughs> Oh. Sen ne yapıyorsun da? Ah, boş ver. Kolaymış. Gayet yendim. X yayı yok edin. X yayları. X yayları. X yayları. Para iksir veremiyor. Ya niye kırmadın X yayı? <laughs> X yayı gitti. Gayet küçücük bir yıldız aldık. Ve %99 bonus. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandıracağız. Abone olmayı unutmayın ve takipte kalın. Hoşça kalın.